Bu videoyu beğenip kanala abone olan herkese istediği efsanevi çıksın.
Kendine iyi bak.
Bilir belki de peşinde kimler kimler var. Aklımı aldın sen, ver geri ne olur ne olur. Yardım et yarab sen, gözleri boncuk boncuk. Saçları bal rengi, yanakları allana allana.
Arkadaşlar bugün vahşi ormandayız. Her an bir hayvan çıkabilir. Mithat çık. Mithat ne yapıyorsun aslanım? Ne, ne yapayım abi? Doğru düzgün hayvan olsana, biz böyle mi kamuyu bilgilendireceğiz? E sen ol abi o zaman. Ben hayvan mıyım Mithat?
Yollarda kaybolmuş bir gençliğim vardı. Alacaklıyım yıllardan. Acılara yürüyor korkmuyorum. Arada bir kalbini yokluyorum. Cennetten çiçek mi topluyorum?
Eski sevgilim yeni sevgilisiyle story atıp anket yapmışlar. Yakışıyor muyuz diye. elli beş tane fake hesap açıp hepsinde hayra bastım. Şu an çok mutluyum.
İstemeyeyim söyle kimi silkeyim de tilt edeyim, ortalama elli milyon isteriz zaten her kelime bin ton gözüm haydi ölümüne gel bana bir iç ol dönüp ayrıl beni bilen bilir konten kötü tatlım beni ülkedeki en ünlü götüm haklısın aptal gibi içimi bayma çirkinim o da bir içim hala.
Kardeşim senin adın ne ya? Benim mi? Ha senin. O, benim adım Mine. Ha iyi. E dalga geçmeyecek misin lan? Aa deli Mine. Ne dalga geçeceğim ya? Tövbe estağfurullah. Tövbe defol.
Мама вылечи, мама, мама вылечи, я стал благим.
Bak canavarcan, yarınki sınavdan geçemezsen ben baban değilim. Babanı unut. Tamam baba. Kaç aldın oğlum sınavdan?
Lan! Sen kimsin?
Ben senin babanım.
Go, I can take you there.
Benim artık sana söylemek istediğim bir şey var.
Benim de sana demem gereken bir şey var.
Ben seni seviyorum.
Ben Kanserim. Ölüyorum.
Anne, babam çıkmıyor muyuz artık diyor.
Oğlum iki dakika makyaj yapacağım, çıkacağız hemen. Git söyle hadi.
Tamam. Baba makyaj yapıyormuş anne, iki dakika dedi.
Ben hazırım, hadi çıkalım.
Hadi çıkalım. Aa! Ne bağırıyorsun anne, manyak mısın?
Sen kimsin be?
Oğlum ben Aykut, nasıl tanımın, ne kimi?
Oğlum çok büyümüşsün.
Evet büyüdüm, makyaj yapıyordun sen. Hadi çıkalım hadi.
Baban gelmiyor mu?
Nasıl gelsin babam? Gömdük ya geçen ay adamı.
Ne demek gömdük?
Evet öldü, dedemin yanına defnettik.
Deden de mi öldü?
Evet o da öldü, Allah Allah. Anlattım ben sana makyaj yaparken beş dakikaya geliyorum deyip geçiştirdim.
İşte cesaret, işte feraset, işte fazilet, işte fedakarlık, işte mertlik.
Yok bundan sonra size sigara filan. Uçuyor yıldızlara müptezel bayan.
Harmanım, baba nerede çarşafım? Gördüğüm bu paket.
Tam sarhoşum yollarda kaybolmuş bir gençliğim var da alacaklıyım yıllardan, acılara yürüyor korkmuyorum, arada bir kalbini yokluyorum, cennetten çiçek mi?
Каждый раз я вспоминаю детство, помню наше место.
Bundan sonra size sigara filan. Uçuyor yıldızlara müptezel bayan.
Harmanım, baba nerede çarşafım? Gördüğüm
Yok bundan sonra size sigara filan. Uçuyor yıldızlara müptezel bayan.
Harmanım, baba nerede çarşafım? Gördüğüm bu paket.
Meireles kaleye baktı. Meireles vurdu, gol!